Evet, sonuç. Harika. Evet, işte formüller. Bu şırıngaların içinde. Ah, bir tanesi damladı. Hazır damlamışken hemen bir büyüteç altında inceleyeyim ben bunu. Bu da ne böyle?
Ben Korona. Artık dünyayı birlikte ele geçireceğiz.
Ama ben seni yapmak istememiştim. Yanlışlıkla oldun herhalde sen.
Bundan sonra ben ne dersem sen onu yapacaksın. Hemen insanlara bulaşmamız lazım. Bu enjektörleri hemen birilerine bulaştır.
Tamam efendim. Siz ne derseniz o bundan sonra.
Çok üşüyorum ya.
Ben de çok üşüyorum ya.
Of, doktoru arayayım bari, böyle geçmeyecek bu Demir. Alo, doktor bey.
Alo?
Biz yeğenimle çok hastalandık.
Hastalandınız mı? Tamam, hemen geliyorum ben.
Tamam, bekliyorum.
İşte beklediğim fırsat.
Doktor bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nedir bakayım sıkıntınız?
Çok üşüyoruz doktor bey. Bizi bir muayene eder misiniz?
Tabii ki de. Hemen edeyim. Önce ufaklıktan başlayalım. Hemen şöyle yatsın. Gel bakalım ufaklık, seni bir dinleyelim. Nefes al. Bir daha al. Oo, harika. Nefis. Çok sağlıklı görünüyorsun. Evet dayı bey, sizi de dinlemem lazım. Nefes alın. Wow. Buradan da alın. Wow. Buradan. Oo, süpermiş. Bacağınızı da dinleyeyim. Ha, tamam, harika. Ben bir lavabonuzu kullanabilir miyim acaba?
Tabii.
Tamam peki.
Demir, ben bu doktordan çok şüphelendim ya. Gribiz dedik, dizime falan baktı.
Benim de.
Bir değişik yani. Şimdi o tuvalete gitti. Bir git bakalım ne yapıyor.
Doktor, hadi artık şu virüsü bulaştır şunlara. Bir an evvel yayılmam lazım benim.
Siz hiç merak etmeyin. Tuvaletten çıkar çıkmaz bu iki ufakla hemen virüsü bulaştıracağım.
Dayıcım dayıcım.
Ne oldu oğlum?
Bu doktor bize çok kötü şeyler yapacakmış. Hem de bize virüs bulaştıracakmış.
Hemen bir plan yapmalıyız. Hemen bir odana gidelim, düşünelim Demir. Plan yapmamız lazım. Hemen çabuk olmalıyız. Buldum. Aklıma fikir geldi. Onu etkisiz hale getirmeliyiz.
Çocuklar neredesiniz? Aa, burada yoklar. Nereye kaçtı bunlar?
Doktor amca buradayız biz.
Çocuklar neredesiniz? İkinize de birer tane iğne. Aa!
Hemen bağlamalıyız. Etkisiz hale getirmeliyiz onu. Bu adam çok tehlikeli oğlum, hadi.
Niye bağladınız beni? Çözün ya. Çözün, ne bu böyle?
Sen bu iğnelerle ne yapacaktın bize?
Hiç. Sadece bir virüs bulaştıracaktım size. Dünyayı biz ele geçireceğiz. Siz bunu göreceksiniz çok yakında.
Ne? Virüs mü? Biz sana şimdi bunu bulaştıralım da görsen bakalım.
Yapmayın.
Demek virüs ha?
Hayır.
Al sana. Aa.
Game of Demir.